Sana homekoworld oynamak yakışır.
Evet dostlar, bir videodan daha hepinize merhaba. Şimdi ee, bugün şöyle seriden elimizdeki biriken malzemeleri bir yok edelim. Kıralım, upgrade yapalım. Böyle bir değişiklik olsun. Ha, şöyle hemen buradan önce en düşüklerden gidiyoruz. Üstümüzde beş G B'miz var. Bu yeterli bir miktar. Ya şuradan bir tane bana böyle güzel bir şey versen artık bıkacak mısın? O Totomik sekiz attı. Bunu dokuz on yaparız. Hemen şuradaki Shozin amcamız, bildiğiniz üzere ben bu itemleri e, Shozin'de kırdırıyorum. Özellikle shell'ler. Yani bu, bunlar şu an için kupona çevirip e, kullanabileceğimiz şeyler. Gamble açıyorlar bununla da ilgili zaten. Gamble'larda kullanabiliyoruz mesela bunları. Ne yapıyoruz? Hemen şunları şöyle atıyoruz. Poly'yi atacağım. Bu dursun. Bunu hatta bunu nereye? Şuraya koyayım. Bu dursun. Şurada Shozin amcamıza geldik. Hemen taşlarımız da az. Çünkü burada mining'den çok az taş geliyor. Bildiğiniz üzere. O hoş geldin partisi verdiler bize. Bir sürü taş verdi. O zengin olduk. Earth Element e, burada para ediyor. Hem de gayet, gayet güzel rakam ediyor. En son bir G B'de akademiye gitmeden önce, şimdi ne kadar ediyor bilmiyorum ama bakacağım. Tam bu şekilde şunları da iki yüz elli iki yüz elli kırdıralım. Bu bildiğiniz üzere yeni gelen e, şey back. Bunun içerisine e, bakacağız. Beraber kırdıracağız. Neyle kırdırılıyormuş bu? U T C materyalleri atıyormuş. Kravaz materyalleri atıyormuş. Bunu direkt böyle bodoslama kırdırıyoruz herhalde. B M filan almıyor. Direkt böyle yapıştırıp gidiyoruz. O Moonlight attı. Evet, Moonlight istiyorduk ya. Yani onun için e, bence bu bir ışık olabilir. Hemen bir bakayım şuradan. E, ne kadar yapıyormuş? dört element. Ha, otuz iki M. Yani gayet güzel burası için. Moonlight ne kadar yapıyormuş acaba?
altmış beş, otuz, on, yedi buçuk. Aa. Bunu şuraya hemen satmadık mı? Şak diye sattık. <laughs> Çünkü yedi buçuktan seri var. Zaten ee, şey yapsak yani bunu alıp e, şey yapsak, satmaya kalksak vergiyle filan düşecek. Şunları da atalım. K C'yi üstümüze kırdıralım. Şunları bir gönderelim. Evet, şöyle hemen geçtik. Önce şunlar, bunun içeriğini akademiden de göstermiştim zaten. Şunları kapatıyoruz. Geri kalanların hepsini kırdırıyoruz. dokuz, on ne gelirse artık. Şöyle buraya gitsin. Şöyle on sekiz tane burada bir kutumuz var. Bunları e, çok özellikle içerisine stern istiyorum. Yani bol bol stern atarsa. Bal aldık bir tane. Neymiş o bal? Wikdraft'mış. Evet, sternlerimizi aldık. Ha, bir tane daha Wikdraft bal aldık. Şimdi şöyle şurayı bir yenileyim. Şunlar çöpe gitsin. Tüh, keşke satsaydım. Daha çok para geliyordu. Kitapları artık basmıyoruz. Çünkü kitaplar bir işe yaramıyor. Faun'u da basmıyorum. Geri kalan basılır. En azından e, yakmalık da olsa kullanılır bu itemler. Şurada e, bizim ihtiyacımız olan burada şunlar kesinlikle yok. Bir tek mitril. Onu da dokuza denemek için zaten biraz önce bankamda görmüştünüz, görmüşsünüzdür. Hemen beş beş kırıyorum. Burası otomatik satıyor arkadaşlar. Yani burada kapattığınız her şey direkt olarak satılıyor. Evet. <clears throat> Geldik Imperial Weapon Chest'e. Bunun içerisini şöyle göstereyim. Bunun içerisi Şampiyonlar Ligi. Her zamanki gibi yıkılıyor. Bunun boss'u da çıktı biliyorsunuz. Bir önceki videoda zaten anlattım. Blessing, Undef. Yani e, şansımız artık iyi. L P P round düştü. Bir tane daha L P P Sweet Kiss. Güzel. Şimdi şuradan bunları tek tek kırdırmak istiyorum açıkçası. <laughs> Ya sen ne yapıyorsun? İçerisi Şampiyonlar Ligi, bana verdiğine bak. Bu Ya tam bir rezillik. İyi, bir tane Warrior Krowaz verdi. Güzel. Şimdi şöyle şurayı bir düzenledim. Hemen Anvil'in başında e, görüşmek üzere arkadaşlar. Evet, Anvil'in başına geldik. Üzerime buslarımı da aldım. Kutsal Torpaklar Anvil. Şimdi buradan e, hatta şöyle şu abimizi de bir ortalıktan kaybedelim. Sen şöyle geç. Sen de şu araya geç. Sen en sona git. Sen şöyle git. Sen de şuraya git. Tamam, bu şekilde e, bir ilerleme yapacağız. Öncelikle seni bir yakalım. Artı yediden artı sekize sen bir yan. Sonrasında Blessing artı yedi hayırlı olsun diyoruz. İçime doğdu. Yani e, az çok hissediyorum bunu. <laughs> Bir de e, burada geçecek itemler az çok zaten e, hissediyorsunuz geçiyor. Mesela bak bu Undef Virno, bu da yedi olur. Hatta sekiz bile olabilir o derece. Ballardan biri kesin zaten yedi. Özellikle Undef. Şöyle bir parça bundan, bir parça bundan şeklinde devam ediyorum. Sonrasında stenleri atacağız. Aslında bir parça daha e, yakacağım. Arkadaşlar burada bir videoyu durduracağım, tekrar döneceğim. Arkadaşlar tekrar döndüm. Ufak bir kapı çaldı. Burada durdurmak zorunda kaldım. Tekrar devam ediyorum. Şöyle e, ne yapıyorduk? Bu abimizi hayırlı olsun sekiz diyoruz. Olmadı. Tekrar bir tane daha atalım. Teterlerin hepsini açacağım. Sonra donunu açacağım. Ve arada bir tane ee, kuru, şey de atabiliriz. Krovas da atabiliriz. L P P Round bir göndereyim. Onca yaktık. Belki bunu yediye verir. Vermedi. Bir tane daha round verelim. Bu round'u açıkçası yani yedi olursa sekize atacağım. Evet. Artı yedi L P P round'umuz oldu. Tekrar devam ediyorum. Şöyle.
Şimdi hazır olun. Artı yedi Undef Baal. Net. Aa, nasıl yandı? Şurada bir tane artı altı var. Bunu da bir artı yediye atalım. yüz elli bir oranımız var. Yani elli bir oranla da yakmazsın ya. Tiger yedimizi sekize atalım. Firnomlar açıkçası benim hep ilgimi çeken itemler. Şöyle biraz daha seriye bağlayayım. Anvil biraz e, heyecanlandı. Son üç itemden bir tanesini e, bence verirsin gibi geldi. Hatta şöyle yapalım. Bir anvili kapatalım. Şunu şöyle yaptık. Letter'ımızda bir tane süreli tirnamız var. Bunu RAM için kullanacağız. Önce Swiftkiss bir nom artı yedi. Sonra Castellan Stern artı sekiz. Blessing sekiz. Ama şöyle bir şuraya bir prev atmak istiyorum. Bir tane de L P P RAM sekiz olursa bence gayet güzel olur gibi hissettim. Yani şöyle yüz yirmi sekiz A P, on iki Dex, yüz elli M P gayet başarılı bir e, silah diyebilirim. Ya hak dedim, gönderdim arkadaşlar. Ve yandı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Evet, e, bir videonun daha sonuna geldik diyebilirim o zaman. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.